Kontrgeriye İshak, Hızır Çakırbeyli ve Kimsesiz Doğan'a nefret ettikleri uyuşturucu üzerinden plan kurar. İshak'ın iftirasıyla cezaevine giren Hızır Çakırbeyli ve Kimsesiz Doğan artık hayatları için mücadele edecektir. Cezaevinde gelecek saldırıyı bekleyen Hızır Çakırbeyli, ziyaretine gelen ve yokluğunda ailesinin başına geçirdiği İlyas Çakırbeyli'den ihanet eden herkesin ölmesini ister. Hızır Çakırbeyli hem içeride hem dışarıda İshak'ın bağlı olduğu şebekeyle de mücadelesine devam eder. Ailesini bir arada tutmaya çalışan İlyas Çakırbeyli, bir yandan da Alparslan'a yapılan saldırıda kimin hainlik yaptığını öğrenmeye çalışır. Akrabası Façalılarla hasım olan İdris Reis'le gemileri yakan İlyas Çakırbeyli, İdris'in kardeşi Demir'in arkasındaki adamı ortaya çıkarmak için uğraşır. Boynundan vurulan ve geçirdiği zorlu ameliyatın ardından tekerlekli sandalyeye mahkum kalan Alparslan'ın ise tek dayanağı rahmetli eşinin emaneti kızı Zeyno olur. Tekin ve Kubilay'ı büyük bir savaş içinde olan amcası İlyas Çakırbeyli'nin yanına gönderen Alparslan, en büyük mücadelesini de kendi içinde verir. Daha birkaç bölüm önce annesini kaybeden ve henüz yasını bile tutamayan ve bunu yapanı bulup intikamını dahi alamayan Hızır, bir anda aldığı haberle yıkılır. Ağabeyinin ona emaneti olan Alparslan saldırıya uğramış ve kafasından vurulmuştur. Annesinin yasını unutmak ve Alparslan'a bunu yapanları bulmak için kolları sıvar. Kimsesiz Doğan ve Kimsesizler bir isime ulaşır. Kimsesizlerin bulduğu Suphi'yi bulmaya çalışan masa üyeleri her tespit ettikleri tüm adreslere baskın düzenlenir ancak Suphi hiçbirinde bulunamaz. Hızır ve masa üyeleri Suphi'yi ararken, Suphi ise Hızır'ın burnunun dibine kadar, Alparslan'ın yattığı hastaneye kadar gelir.
Hatta hastanenin
kafesinde Şahin Ağa'nın